Merhabalar. Kandırılmışlık ile aptallık arasında bir ters ilişki vardır. Biz bunu çoğu zaman kandırılmışlığı hafife alıp hepsine birden aptal, edrak bi idrak Türkler için söylenir ya da geri zekalı bunlar ya da bunlar ahlaksız demeyi yeğleriz. Halbuki buradan bir genelleme yaparak tüm Müslüman ülkeler için ya da tüm İslam alemi için bu lafı söyleyebilir miyiz? Yani bunların hepsi geri zekalı, bunların hepsi aptal. Çünkü bunların hepsi geri kaldılar. Bunların hepsi birazcık oryantalisttir. Renklerde oryantalisttir, ahlakta oryantalisttir, inançlarda oryantalisttir, akılda oryantalisttir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ben buna da pek makul ya da doğru bir saptama olarak görmüyorum bunu da. Dolayısıyla bir millete, bir topluluğa ya da belirli bir bölgenin adamına komple hitap eder, komple sıfat takar gibi bunlar aptal, bunlar geri zekalı, bunlar idraksız, hafızaları almaz ya da bunlar, hadi cahil biraz daha farklı. Cahil ve cehalet biraz daha farklı şeyler. Onu da açarım biraz sonra ama bunlar ahlaksız falan gibi yaftalamalar yapmak bence çok doğru da değil, vicdanlı da değil. Buradan hareketle bir milleti yaftalamak, bir millete hakaret etmek ancak başka milletin adamları tarafından yapılabilir. Fakat kendi milletine, özellikle kendi ulusuna hakaret etmek ise bence başlı başına bir mankurtlaşmışlıktır ya da bir Stockholm sendromunun içine girmektir. Yani işkencecisine aşık olan fukara, akıl fukarası pozisyonuna sokar insan. Yani insan kendi milletine hakaret eder mi? Bu millet dediğinde sen kimsin orada? Sen de o milletin bir ferdisin. Bu hakaret lafını biz o milletin bireylerine teker teker rastgele sokakta görüp söylesek, ya sana aptal diyorlar, sana idraksız diyorlar, sana geri zekalı diyorlar, hatta sana ahlaksız diyorlar. Ne dersin desek, eğer bir kalabalık içindeyse sağına soluna bakar, bu laf bana söylenmiş olamazlar. Bunlardan birine söylenmiştir. Tek yakaladığında, birebir yakaladığında bir yerde sana bu lafları söylüyorum desek, söylüyorlar desek, o zaman basar yaygarayı ve karşı hakareti, bana bunu kim diyorsa kendisidir der. Çünkü bu tür yaftalamaları hiç kimse hak etmez. Dolayısıyla bizdeki aydın ve Sorumluluktan kurtulmak isteyenler ya da canı fazla yanan insanlar hemen suç yükleyecek birini buluruz. Bugün iktidarda da var bu meziyet. Çok sıkıştı mıydı? Ya beni kandırdılar. Siz de bağışlayın, Allah da bağışlasın. Ya da ben elimden gerekeni yaptım ama bunlar buna layık değildi demek sorumluluktan kaçmaktır. Yani bu milletin doğrularını görmemek, bu milletin zaaflarını bilmemek ya da bu milletin aklıyla alay etmektir. Yani hakaret birazcık acizane bir tavırdır. Gelelim buradan. Bu laf aslında oryantalist bir laftır. Yeri gelir hepimizin yakasına yapışır. Din konusunda da var bu laflar mesela. Biraz sonra açacağım ya, din konusunda birbirlerine de söylerler. Bu aptal, bu benim gibi inanmıyor, bu akıldan yoksun. Birbirimize karşı da o iyi makamlarda oturan, yüksek makamlarda oturan adamlar kendi inançlarını ya da kendi nasıl söyleyeyim onu, kendilerince büyük bir mertebeye, zihinsel mertebeye, inanç mertebesine çıktığını düşünen insanlar gerideki halkı aşağılarlar. Bunlar benim gibi düşünmedikleri için bunlar aptal derler. Aptallığın seviyesi ya da cahilliğin seviyesi çok izafi kavramdır. Ben bu lafı çok seviyorum. İzafi kavramı, göreceli kavramı ya da metaforik kavramı çok seviyorum. Çünkü bazı kelimeler vardır ki, bazı duygular vardır ki izafi dersiniz. Bunlar göreceli dersiniz. Bunlar metaforik dersiniz. Kişiye, yere, zamana göre değişir çünkü. Yani bu aptal ya da geri zekalı ya da idraksiz lafları da kişiye, yere ve zamana göre değişir. Hepimizin başına gelebilir. Biz hepimiz 24 saat çok akıllı, akıllı hareket ediyoruz ya da aklımızı 24 saat kullanıyoruz anlamı da çıkmaz. Ayrıyeten bir baktığımızda bugün profesör olmuş adam ki son zamanlarda profesör, doçent bilmem ne yaftası alanlar o kadar çoğaldı ki hepsi de ne diyorlar, birbirinden kopya çekerek birbirlerinin tezlerini ya da doktora tezlerini, şeylerini, kitaplarını, bilgilerini çalarak profesör oluyorlar falan. Seviyelerine baktığında dünyadan bir haber aslında idraksiz olan onlar, fakat geriye döner halkı aşağılarlar. Çünkü kendi kapasitesizliğini, kendi gerizekalılığını, kendi salaklığını örtbas etmek için ya da kendinin ne kadar uyanık olduğunu anlatabilmek için böyle bir yafta vurmak zorunda kalır.
Kandırılan insanlar nasıl kandırılır? Aslında konumuz bu. Yani kandırılmışlıkla kandırılan insanlarla aptal insanlar aynı mıdır? Fark var mı aralarında? Onu anlatmaya çalışıyordum ben. Yani biz zeki insanlar da kandırılabilir mi? Kandırılmışlık nereye kadar gider? Aptallıkla kandırılmışlık arasındaki farkı anlatacağım ben. Kandırılmışlık biliyorsunuz çok zeki de olabilirsiniz. Ancak o toplum içerisinde toplumun geneli belirli bir yöne doğru kanalize edilmiş ve kandırılmışsa siz de mecbursunuz küçük şey nedir o selin içindeki bir odun <laughs> parçası gibi sürüklenirsiniz. Bazısı atar kıyıya kendini, çıkar başka tarafa gider. Der ki ben bunların içinde yüzemiyorum zaten. Bazısının da yüzer sesi çıkmaz. Kandırılmışlık, kandırılmış insanlar gerçekten aptal oldukları için mi kandırılırlar? Bugün Türkiye'de aptal dediğimiz, bunların hepsi ya cahil, idraksız dediğimiz insanlar köylüsünden, çiftçisinden tutun da işçisine kadar hepsinde gerçekten aptallık mı var yoksa kandırılmışlık mı var? Bunu iyi gözlemlediğimizde bu insanların 1500 senedir kandırıldıklarını görürüz biz. Kandırılmış adam. Çeşitli şekillerde kandırılmış. Din aracılığıyla kandırılmış. Allah tarafı, Allah korkusuyla kandırılmış. Devlet korkusuyla kandırılmış. Aşiret korkusuyla kandırılmış. Baba baskısıyla, yani ebeveyn baskısıyla kandırılmış, korkutulmuş insanlar. Kandırılmış insanların arasında zeki fakat iyi niyetli olanlar da var. Yani çok zeki fakat iyi niyetin o günkü ortamın gereği ses çıkartmazlar bunlar. Biz bunları telefon dolandırıcılıklarında, çeşitli dolandırıcılıklarında görürüz. Adam iyi niyetlidir, saftır, zekidir de. Fakat kandırılır bir an gelir. Korkularımızdır aslında bunun müsebbibi. Korkularımız. Korkularımız biraz önce de söylemeye çalıştım. Bizi 1500 yıldır dinle korkutuyorlar. Çocukluğumuzda başlar bu korkularımız. O kadar yerleşir ki içimize. İşte doğru durmazsan sen cehenneme gideceksin. Doğru durmazsan falan yerden gelecekler, seni yakacaklar. Doğru durmazsan cehennemde Allah oraya o kadar çok odun yığmış ki seni yakmak için bekliyor. Ya biz inanırız ya Allah beni niye yaksın diye soramayız. Çünkü inanırız. Eğer doğru durmazsan seni yakacaklar orada. Halbuki doğru durmanın ölçüsü nedir? Onu sormayız mesela. Öbür taraftan mankurtlaştırılmış insanlar var. Bunlar çeşitli sloganlarla mankurtlaştırırlar. Çeşitli gene dini korkularıyla mankurtlaştırırlar. Ya da Başka sloganlaşmış laflarla mankurtlaştırırlar. Onlar da başkasına der. İşin tuhaf tarafı o tür insanlarda kendinin ne kadar böyle üstün bir zekaya, ne kadar böyle üstün vasıflara ulaştığını, donatıldığını varsayarak gerideki kalanlara der ki bunlar geri zekalı zaten. Bunlar mankurtlaştırılmış, kendisini kenara çıkmış, kendisini çok yüce ve akıllı zanneder. Üçüncü sırada mankurtlaştırılmış insanlar da şey de vardır bizim Müslümanlarda. Hani Stockholm sendromu dediğimiz bir şey vardır. Korku tüneli. İşkencecisine aşık olan köle. Bu tüm Müslüman ülkelerde var aşağı yukarı. Çünkü bir müddet sonra kutsuyoruz orayı. Diyoruz ki bundan başka yok zaten. Çaresiziz. Biz buna mahkum olmuşuz. Biz bunun dediğinden başka tarafa çıkarsak eğer mahvoluruz, kayboluruz. Onun için de biz bunun dediğini yapmak zorundayız. Sana işkence ediyor falan. Hayır, bize işkence etmiyor. O aslında bizim iyiliğimiz için çalışıyor gibi yine skolastik düşünceye bağlı bir beyin travmasına kapılır gideriz orada. Üçüncü şıklardan bir tanesi de bazılarının mahalle baskısı dediği, benim toplum baskısı ya da ebeveyn baskısı dediğim, o da aynı. Bak, toplum baskısı da aynı kapıya çıkıyor ama mahalle baskısının biraz daha dışındadır. Ebeveyn baskısı da böyledir. Bize 1000 yıldır bu verilir. Toplum baskısı ya da belirli kalıplaşmış dini grupların baskıları bizi Stockholm sendromuna doğru sürükler. Yani kafamızı o kadar bir şey altına alır ki, zapturap altına, hegemon baskı altına, biz onun dışına çoğu zaman çıkamayız. Yani aptallaştırır insanı. Din, ebeveyn baskısı, toplum baskısı ve belirli grupların Stockholm sendromu dediğim baskıcı gruplar adamı aptallaştırır. Dolayısıyla buradan çıkıp da o gruplar altındaki ya da genel olarak Türk milleti aptaldır demek doğru değil. Bugün belirli tarikatlara, belirli aşiretlere ya da belirli nasıl söyleyeyim dini gruplara ait olan insanlar kendi grupları haricinde çok iyi, çok özgür hareket edemezler. İradeleriyle bağlıdırlar oraya. Bunlar aptal mıdır? Yoksa bir irade bağımlılığı mı var? Oradaki irade bağımlılığını ya da özgür iradenin dışına çıkmayı biz aptallık olarak yorumlarız. Yumurtanın içindeki civcive döner insan bir müddet sonra. Dış dünyayı göremez. Çünkü tüm dünyası orayla ilgilidir. Hani Telefonda söyler ya, telefondaki kandırmaya nedir? Telefon sapığı değil de üçkağıtçı, dolandırıcı, telefon dolandırıcısı telefonda yakaladığı adama sakın da başkasıyla konuşma. Telefonunu kapatma, bir başkasıyla muhatap olma, başkasının lafını dinleme, benim talimatlarımdan dışarı çıkma. Benim talimatlarımdan dışarı çıkarsan büyü bozulur, operasyon çöker, sen de kaybedersin. Dolayısıyla sana zararları büyük olur. O adam o anda zihinsel olarak blok altındadır artık. Bu sadece birebir telefon dolandırıcılığında var. Ama bunu genellemeye yaydığımızda tüm toplumda maalesef böyle bir zihni baskı altına tutan bir hegemon din anlayışı var. Ben bunu da konuşurken bazıları ya işte dinsiz misin? Değil. Değil. Bizdeki Rönesans'ı yapamayışımız, bizdeki çağ dışı demeyeyim de hadi biraz ağır olmasın. Ancak bazı kurallarıyla günün şartlarına uymayan din anlayışımız bizi maalesef skolastik düşüncenin o dar tünellerinde kaybediyor. Kayboluyoruz oralarda. Ondan sonra da geriye kalıp bu millet aptal, bu millet zaten edraki bir idrak, bu millet geri zekalı demeye başlıyoruz. Halbuki hiçbir zaman biz bu milletin inançlarını sorgulamıyoruz. Bu millet neye inanıyor? Bu millet nasıl giyiniyor? Bu milletin kültür seviyesi nedir? Bu milletin okuma yazma oranı nedir? Bizdeki eğitim seviyesi nedir? Bizim sosyalitemiz nedir? Biz nasıl eğleniyoruz? Nasıl giyiniyoruz? Nasıl kuşanıyoruz? Dünyayla irtibatımız nedir diye sorgulamak yerine bu millet geri zekalı ya. Bu millet aptal zaten. Bu millet ahlaksız zaten. Yaftasını çok çabuk vuruyoruz. Bunu söyleyen herkese ilk baştan diyorum, kendi inançlarını bir sorgula. Sen neye inanıyorsun? Sen neye inanıyorsun? Zeus'a mı inanıyorsun? Yoksa Zeus gibi senin Tanrın bir dağın tepesinde oturuyor, sana oradan talimatlar mı veriyor? Yoksa senin Tanrı anlayışın nedir? Bir baştan bunu sorgula. Kafandaki cenneti ve cehennemi sorgula. Ondan sonra bu Türk milletine geri zekalı, aptal ya da edraki bir idrak demekten vazgeç. Zaten onları sorgulayıp belirli bir noktaya geldiğinde milletin de ne kadar geri bırakıldığını, kasıtlı olarak eğitiminin nasıl kısırlaştırıldığını, nasıl toplumun yozlaştırıldığını anlamaya başlayacaksındır. Bugün toplumdaki eğitim seviyenizi görüyorsunuz.
Biz benim bildiğim döneme göre 40 yıl geriye gittik biz. 1980'lerdeki bizim dönemimizdeki 1970'lerdeki eğitim yok. Biz o zaman liseyi bitirdiğimde ben o günkü eğitim seviyesi bugün üniversitelerde yok. Ben daha hala o günkü lise, üniversite falan eğitimimle daha sonradan kendine biraz üstüne koyarak geliştirdiğim kendi dünyamla gidiyorum. Bugün çocuk üniversiteyi bitirdim diyor. Ankara'nın Türkiye'nin <laughs> başşehri olduğundan habersiz. Gerçek mi? Gerçek böyle. Gerçek böyle. Sordum bazılarına. Osmanlı dönemindeki bazı uygulamalardan haber. Hadi neyse o şey falan. Anadolu'da Osmanlı'dan önce kim var diyordum, onu bilmiyorum. Göktürk Devleti'nden habersiz. Ama İslami kurallarda Hazreti Ömer'in annesinin adına kadar biliyor. Göktürk Devleti'nden haber. Anadolu'daki Hititlerden habersiz. Anadolu'daki Frigyalılardan habersiz. Bu üniversite bitirmiş çocuklarımız var maalesef böyle. Dolayısıyla böyle skolastik düşünceye bağlı, bol amentülü, bol bilmem neli, dualı eğitimden topluma ondan sonra kalkıp hakaret etmenin olmuyor. Bu insanlar aptal diye. O insanların biraz yakasını özgür bıraktığında, biraz skolastik düşünceden ayırdığında, geçmişte olduğu gibi, Osmanlı'dan önce olduğu gibi, hatta 1300'lerden önce olduğu gibi, o gene Nasrettin Hocalar, gene Şeyh Bedrettinler, gene Hacı Bektaşi Veliler, gene Hacı Bayram Veliler, gene Yunus Emre'ler, gene Şeyh Hallacı Mansurlar, Nesimilerin yetişeceğinden ben eminim. Onların yetiştiği döneme baktığınızda onların döneminde Türk yok muydu? Onların döneminde zeka seviyeleri bugünkünden çok mu üstteydi? O toplum nasıl yetişmiş de 1300'lerden sonra sorgulama kapısı niye kapatılmış? Niye itikatta ve tarikatta farklı yönlere sapmışız biz? Onu anlamaya çalıştığınızda biraz daha bu topluma hak vermeye başlayacaksınızdır. Yani hak vermeye başlayacaksınızdan kastım bu topluma geri zekalı bunlar. Bunlar aptal demekten vazgeçeceksiniz. Yavuz Sultan Selim'in Şah İsmail'e dediği laf. Ben ki bir Osmanlı padişahıyım, sen ki bir eşek Türksün demiş. Bu laftan siz de vazgeçeceksiniz o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Yarın başka bir konu konuşacaktım ama şimdi bunu konuşayım dedim. Çünkü bana hem abonelerden, kendi dinleyicilerimden de soru geliyor. Dinleyicilerim <laughs> az da olsa olsun katılıyorlar ya ufak tefek. Olsun, ben zaten kimseyle yarışmıyorum. Kimseyle yarışmak gibi bir niyetim de yok. Ben kendi fikirlerimi <laughs> açıklıyorum burada. Öyle çok olursa çok, belki derdi de çok olur. Onun için Kendi abonem, kendi <laughs> dinleyicilerim derken az ama olsun demek istedim. Onlardan gelen sorunun haricinde bir de rastlıyorum ben. İşte şey diyorum, sokakta da görsem ya bu Türk milletinin zaten şu kadar aptal, gerizekalı nesine uğraşıyorum falan diyenlere de ben birebir karşılaştığımda cevap veriyorum ama buradan bir sefer daha, daha önceden bazı konuları burada konuşmuştum ama bir sefer daha konuşmuş olayım. Türk milleti aptal değildir. Aslında dünyanın herhangi bir tarafındaki yaşayan herhangi bir millete de aptal demek doğru değildir. Mesela bugün Hindistan'da biz 1,5 milyar insanın çok şey olduğunu görürüz. Mesela fakir, fukara, dünyasından bezmiş insanlar olduğunu görürüz. Halbuki onların içerisinde öyle bir grup var ki o skolastik düşünceden ayrılmış, dünya yazılımına yön veriyorlar. Yön veriyorlar. Birinci Kurtuluş Savaşı'nda Orta Asya'dan kaybolmuş, Altay Dağları içinde bulunmuş kafir Türkler denen bir grup var. Duydunuz mu bilmiyorum hiç. Bunların dünyayla, modern dünyayla hiç irtibatları yok. Telefonu da bilmiyorlar. Kalkıp da bunlara bunlar gerizekalı, bunlar aptal galiba demek ne kadar doğru değilse bugünkü Anadolu'daki yaşayan insanlara da öyle demek, aptal bunlar, gerizekalı demek doğru değil. Afrika'nın bazı bölgelerinde daha hala <laughs> geçen gene baktım, okudum. Erişilemeyen, yeni tespit edilmiş, varlığı tespit edilmiş fakat bilinemeyen toplumlar var. Bilinemeyen dediğim ne oldukları, neye inandıkları bilinmiyor. Bunlara nasıl, ya bunlar çağın gerisinde kalmış doğru laf. Ama bunlara geri zekalı, bunlar aptal demek ne kadar doğru değilse Müslüman ülkelerde, tüm İslam ülkelerde yaşayanlara da bunlar geri kalmışlık doğru ama bunlar aptal demek doğru değildir bence. Burada biraz inançlarımızı sorgulamak gerekiyor. Biraz biz nasıl yönetiliyoruz? Neden İslamiyet'te Rönesans yapılamadı? İslamiyet gerçekten insanların geri kalmışlığına sebep mi? Nerede biz hata yapıyoruz? Eğer skolastik düşünceden kurtulursak bu toplum, yani tüm İslam ülkeleri için söylüyorum, ileri gider mi? Dilleri ve fikirleri, akılları çözülür mü? Ben öyle olacağını zannediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.